Zaten ayrıldılar 2,5 senedir. Görüş gününde çocuğunu götürdü, çocuğu yani babasına. Akşam 9'da işte yasak olmadı almaya gitti. Bu hale geldi işte. Devlet bunu salmaması lazım yani. Bunları salmaması lazım. Yoksa vatandaşa sıkıntı olacaklar yani. Bir aileye sıkıntı olacaklar. Orada çocuğun yanında bu hareketi yapıyorsun. Vatandaş sağ olsun, Allah razı olsun. Çocuğu orada tek başına görüyor, alıyor karakola götürüyor. Oradan arıyorlar bizi. Biz de ondan sonra haberler alıyoruz yani. En ağır şekilde cezalandırmasını istiyoruz kardeşim.
Hastamız şu anda müşahede altına alındı. Kendisi bir travmaya maruz kalmış. Kafa travması var. Kafada ödemleri var ama beyin ya da boyunda herhangi bir cerrahilik bir bulgumuz şu anda yok. Yüz kemikleriyle ilgili bazı patolojik görüntüler var. Onlarla ilgili arkadaşlarımız gerekli konsültasyonları ve tetkikleri devam etmekte. Batın içinde herhangi bir organ hasarımız yok. Şüpheli bir böbrek, sol böbrekte bir görüntü var ama bu zaten takiple karar vereceğimiz bir süreç olacak. Yine bunun yanında birkaç kot fraktüründe çatlak tarzında tarif edebileceğim lezyonlar var. Ama yine Vali Bey'imizin de söylediği gibi bu saydığımız patolojik bulgular eşliğinde hastamızda şu an için bir hayati tehlikesi olduğunu söyleyemeyiz. Bilinci açık, solunumsal herhangi bir problemi de yok. Zannedersem birkaç gün takip ederiz. Belki bu süreç içerisinde tekrarlayan tetkik ve filmlerle durum hakkında daha net şeyler söylenebilir ama şu an için dediğimiz gibi hayati bir riskimiz düşünmüyoruz. Küçük çocuk şu anda aile yakınlarının yanında uyuyor. Onunla ilgili bir patoloji ya da bir şey düşünmüyoruz ama tabii ruhsal travma tarafı bundan sonra üzerinde daha çok durulması gereken tarafı olacak diye düşünüyorum. Ama herhangi bir travmatik bir lezyon kendisinde yok şu an.
Olayın vuku bulduğu akşam saatlerinden beri konuyu takip ediyoruz bildiğiniz gibi. Öncelikle bir hastaneye kaldırmıştık. Ardından Eğitim Araştırma Hastanesi'ne getirdik. Şu anda burada Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi'nde sağlık durumu iyi, hayati tehlikesinin olmadığını başhekimimiz ve doktorlar özellikle ifade ettiler. Bu kadına şiddete inşallah bundan sonra bu tür olaylara, vahim olaylara rastlamayız diyoruz. Bu manada hepimizin tekrar geçmiş olsun diyorum. Şahıs yakalandı. Şu anda gözaltında. Yarın adli işlemlerin mütakip adli makamlar gereğini yerine getirecektir.